Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. T V H B R stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. T V H B R sadece YouTube'da.
Rusya'da, İkinci Dünya Savaşı'nda ölenler için yapılan anıtın önündeki ebedi ateşte mangal yapan bir kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Rusya'ya bağlı Dağıstan Özerk Cumhuriyeti'nin başkenti Derbent'te bir kişi, İkinci Dünya Savaşı'nda ölen Rus askerleri için yapılan anıtın önündeki hiç sönmeyen ebedi ateşte mangal yaptı. Şişlere taktığı etleri pişirirken aynı zamanda mangal yapmanın püf noktalarını anlatan kişi bu görüntüleri sosyal medya hesabında paylaştı. Görüntü kısa sürede Rusya'da viral olurken birçok kişi şahsı ölenlere saygısızlık yapmakla suçladı. Bunun üzerine polis tarafından anıtın önünde mangal yapan kişi önce gözaltına alındı, ardından tarihi kişilik ve değerleri aşağılamak suçundan cezaevine gönderildi.
Право. Огонь есть свое. Даже уголь не надо. Да. Ку- курицу далеко можно жарить. А, лук там, зелень, лук, помешать и вперед.